Ha. Kırmızı gidiyor, gelen Bu. Sadece bu.
Unutmak gerek, unutmak gerek, unutmak gerek. Kadın olunca unutmak gerek, unutmak gerek. Hayatı elbet. Kadın olunca bilmek gerek, bilmek, anlamak. Şşt, hayat senin değil. Ay senin olan temizlemek, silmek, düzenlemek, gizlemek, gömmek en derine. En derinden daha da içeri unutmamak.
Sen kime hımbıl dedin?
Kimseye hayatım?
Yok yok duydum. Hocam da hımbalın tekidir dedin.
Bu bir oyun değildir için hayatın ta kendisi demiştiniz. Ee, sizden biraz oyunla ilgili bilgiler alalım.
Tabii, Begüm Hanım'la başlayalım.
Ee, yani toplumumuzda her gün öldürülen kadınların hikayesini duyuyoruz. Ee, toplumun ana sorunlarından biri kadın. Ee, ondan dolayı bunu sahneye taşımak bizim için büyük bir gurur. Çünkü bir çok ciddi bir şey anlatıyor oyun. Ee, çok ciddi bir derdi var. Ee, hepimizin aslında yaşadığı, çevremizde gördüğümüz e, ya da işte dediğim gibi haberlerde duyduğumuz ama her gün karşılaştığımız şeyler. Ee, onun için de aslında bu bir oyun değil dememizin sebebi hayatın kendisi yani bir bakıma baktığınızda. <clears throat> Ee, ve maalesef o kadar da acı. Yönetmen olarak sizin düşüncelerinizi alalım.
Ee, şöyle, ben e, bu oyunu sahneye koyarken öncelikli olarak hep kadının e, ülkemizdeki bu işte ezilmesi, e, toplumdaki sorunları birazcık daha vurgulamak istedik. Sorun diyorum, evet, hepimizin yaşadığı, işte kardeşimizin, annelerimizin, hepimizin aslında toplumda yaşadığı sorunlar ortak. Bunu tekrar dile getirmeye gerek yok. Tiyatro sahnesinde bunu birazcık daha e, kimi zaman seyirciyi güldürerek, işte kimi zaman hüzünlendirerek aktarmaya çalıştık. E, çünkü Begüm Hanım'ın da dediği gibi bu toplumun aslında önemli bir sorunu. Her gün kadın cinayetlerini okuyoruz ve buna dair hiçbir düzelme ne yazık ki göremediğimiz gibi artış da istatistiklerde karşımıza çıkıyor. Biz de en azından tiyatroda buna birazcık da olsa mesaj vermek, birazcık olsun altını çizmek istedik Bu Bir Oyun Değil adlı oyunumuzla.
Bundan sonraki projeleriniz ne üzerine olacak?
Aslına bakacak olursanız bu sezonda, yani yeni tiyatro sezonunda da çalıştığımız bir oyun var.
Hı hı.
Her sezon farklı bir projeyi hayata geçirmeye çalışıyoruz. Mesela bu geçen sezonun oyunuydu, halen devam eden bir oyun. E, Matruşka yine baktığınızda aslında kadın erkek ilişkileri, o biraz daha mizahi dille ele alıyor. Bu sezon çalıştığımız oyunda biraz daha böyle E, dramatik gerilim unsurlarını e, kullandığımız bir oyun diyeyim. Çok detay vermeyeyim. Belki o oyunla da geliriz. Seyirciye sürprizi olsun. E, bu şekilde birkaç projemiz daha var. İlerleyen zamanlarda inşallah hayata geçireceğiz.
Ee, Sinop'a daha önce de gelmiştiniz. Ee, bu ikinci gelişiniz tahmin ettiğim kadarıyla. Ee, bundan sonraki oyunlarda yine Sinop'u tercih edecek misiniz?
Tabii ki.
Potansiyel sizce nasıl Sinop'ta?
Vallahi onu da Begüm cevaplasın. Ben çok konuştum bugün.
Ee, biz Sinop'u çok sevmiştik daha önce geldiğimizde. Bu ikinci gelişimiz. Ee, zaten ikinci defa gelişimizde beğendiğimizi ve tekrar tekrar gelmek istediğimizin göstergesi bence. Ee, her yeni oyunumuzla ve talep gördüğü sürece biz buraya gelmeye devam edeceğiz. Çünkü Sinop halkını da Sinop'u da çok sevdik.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Biz teşekkür